Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir akşam vloguyla karşınızdayım. Ben şu anda kahve içiyorum. Saat dokuza çeyrek var. E, ama daha çok vaktimiz var. Çünkü bir haftalık tatil olduğu için biraz daha geç yatıyorum. E, zaten tatillerde genelde herkesin uyku düzeni bozuluyor. <laughs> Neyse. E, o zaman ben şimdi kahvemi içiyorum. Sonra videoya devam edeceğim. Kahveyi kuzenim yaptı bu arada. E, ben köpüklü kahve çok severim. Bir de acı kahvelerden nefret ederim. Acı kahve içmeyi hiç sevmem. Tatlı kahve seviyorum ben. Böyle e, genelde sütlü kahveler falan daha çok hoşuma gidiyor. E, bana da o tarz bir kahve yapmış. Böyle yani. Bu arada arkasında şey olan e, neydi o? İsmini unuttum. Hani bir kılıfım vardı ya böyle. Arkasında kalp bir şey vardı, böyle duvara yapışıyordu yani. Pardon, duvara değil, aynaya yapışıyordu. Aklıma gelmedi, siz anladınız zaten. Öyle bir kılıfım vardı. Ee, keşke onu getirseydim, şu anda aynaya yapıştırdım. Çünkü e, biraz daha böyle aşağıya bir şeylerin önüne yasladım ama inşallah burada durur böyle. Kuzenimin makyaj masasında şu bir tane kutu vardı, onun önüne yasladım. Ama şu an güzel görünüyor. Ama yine de lazım olurdu yani. Keşke getirseydim. Öyle yani. Oynuyorum ama burası bir tık karanlık. Işığı açacağım o yüzden. Heh. Şimdi böyle daha iyi gözüküyor. Neyse, şimdi aşağı iniyorum. Burada kim var? Burada Aras var. Aras, vlog çekiyorum.
Merhaba.
Şimdi gidiyoruz. Mutfağa gideceğim ilk başta. Bakalım ne yapıyorlar annemler. Mutfakta değilmiş. <laughs> Neyse bakalım Şero Bey ne yapıyor. Şero Bey, ne yapıyorsunuz? <laughs> Şero bir kaldı böyle, ne diyor bu falan diye. Bu arada size pijamamı göstereceğim. Ama üst katta göstereyim eğer yaslayacak bir yer bulabilirsem. Kombinimi böyle tam göstermek için böyle yüksek bir yere yaslamam lazım. Şuraya yaslasam mesela. Yok, sadece üstü gözüküyor. <laughs> Neyse bulacağım. Bir dakika. Biliyordum böyle olacağını. Yaslayamadım ama aklımda size pijamamı göstereceğim. Mickey Mouse'lu. Şimdi aşağı ineceğim ve Mars'ı bulacağım size. Mars'ı da göstermek istiyorum. Şero baya böyle bir yanımızda falan geziniyor ama Mars çok ortalıklarda değil. Daha çok böyle sakin yerleri seviyor. Hemen aşağı onu bulmaya iniyorum. Buradan da ışık güzel gözüküyor. Aslında burada gösterebilirdim de işte yaslayacağım bir yer yok. <gasps> Merdivene yaslasam. Bir dakika. Eğer bu fikir tutarsa şu an. Şu, şu tarafa doğru yaslasam. Bir tek, bir tek üstüm gözüküyor. Ya pijamamı gösterecektim. Yaslayacak yer bulamadım. En sonunda burayı buldum ama yine altım gözükmüyor. Sadece üstüm gözüküyor.
Neyse üstü böyle, altı da mini mouse'lu ama gözükmüyor ya. Ay Şero çıktı bu arada. Şero kameranın arkasından mı çıktı acaba? Eğer önden çıktıysa gözüktü kamerada. Mars'ı tabii ki de en karanlık yerde buluyorum. Bir dakika ışığı yakayım. Haber? Şşt. Yatağın üstüne çıkmış, burada yatıyor. Neyse sorun yok. Ne de olsa ben onu yakalarım çünkü illaki çıkıyor. İşin garip tarafı Mars'ı randevulu sevmek zorundasınız. Şaka maka gerçekten Mars'ın sevdirme saatleri var. Ee, mesela böyle yatmadan önce uyuklu olduğu zaman böyle bir yanımıza geliyor. Bacağımıza falan sürtünüyor. Bayağı bir sevdiriyor kendine. Sonra böyle sabahları e, ilk böyle uyandığımız zaman hani böyle daha yeni kalkıyoruz ya, hemen böyle bir yanımıza geliyor, bir şey yapıyor. Ama onun dışında gün içinde ortada yok beyefendi. Gidiyor bir yerlere saklanıyor. Dostum ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Ben sana bir videoda burada mikrofon tutuyordum. Aa, mikrofonumu getirdim, unutmadım. Bir dakika. E, neyse ben şu konuyu anlatayım. Ee, ben Şero'ya mikrofon tutmuştum. Bir şey söylemek istiyor musunuz beyefendi diye. Şero da demişti ki, yani Şero da bir şey dememişti. Mikrofonu böyle patisiyle pot diye bir atmıştı. Mikrofon merdivenden yuvarlanmıştı.
Ne söylemek istersin Şero bize? Oynanmaz onunla.
O şekilde yani. Bu da böyle bir anıydı. Bir videoda yaşadığım bir anı. <laughs> O da galiba yine bir akşam vlogtu yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz oturacağım. Bir şeyler izleyeceğim internetten. Belki dizi falan da izleyebilirim. Neyse bu şekilde yani. Ben şimdi bir şeyler izleyeceğim. Ondan sonra size tekrar çekerim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şeyler izledim. Ay! Hayvana vurdum. Aşkım iyi misin? Ay yerim seni, özür dilerim. Bakın arkadaşlar şöyle oldu. E, böyle e, geldiğini hissettim böyle. Çünkü şurada duruyordu. Baktım orada yok. Dedim herhalde arkama geldi. Şu tarafıma baktım. Sonra elimi bir çevirdim. Hayvanın burnuna vurdum. Burnunu hissettim böyle. <laughs> De, neyse kendini sevdirdiğine göre darılmamış. Şero'nun vardır böyle küslükleri bu arada. Bildiğiniz trip atıyor. Gerçekten <laughs> şaka yapmıyorum. Ve e, trip attığı zamanlarda şey oluyor. Mesela uzun süre onunla ilgilenilmeyince bir küsüyor böyle. Ama e, bildiğiniz küslük yani. Bildiğiniz insan gibi gerçekten. Anlıyor bir de. Yani bakın şöyle mesela e, Şero'dan eğer trip yediyseniz E, Şero böyle bir yarım saat, bir saat falan sizinle hiç konuşmaz. Böyle yanına gidersiniz kaçar falan. Öyle bir kedi yani. E, böyle e, mesela bir yerden kovuyorsunuz ya. Mesela atıyorum e, aşağıda mesela mutfağa girmesi genel olarak yasak. Hani çok fazla girmiyorlar mutfağa. Mutfaktan böyle girince onu çıkartınca şey yapıyorlar. Böyle yukarı çıkıyor hemen Şero. Yukarı çıkıyor hemen. Geliyor burada şikayet ediyor, böyle miyavlıyor. Şaka gibi bir hayvan gerçekten. Buradaki ışıktan çok güzel gösteriyor. Şuraya yaslasam ama oraya yaslayamam. Şimdi size Legoları göstereceğim. Ben Lego yapmayı ve oynamayı çok severim bu arada. Hala da yapıyorum Lego. Ee, şöyle göstereyim size. Böyle çok tatlı prensesler var. <laughs> Bu arada bu ikisi farklı setlerden çıktı. Şimdi alt kattan kulaklığımı alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, videoyu artık bitireceğim. Çünkü saat şu anda on bir ve benim uykum geldi. O yüzden birazdan yatacağım ve videoyu da bitireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu artık burada bitiriyorum. Ben biraz daha video izlerim. Ondan sonra da uyurum. Acayip uykum geldi çünkü. Neyse, videoyu artık burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.